Ya tabii ki e, biz biliyorsunuz e, Alanyaspor'un bu sene üçüncü teknik direktörü olarak burada göreve başladık. E, ben e, imza töreninde de belirttiğim gibi normalde e, sezon sonuna kadar herhangi bir takımda çalışmak istemiyordum ama e, açıkçası hep kafamda yeni sezonla ilgili planlarımın arasında tabii ki biz de hoca olarak, teknik direktör olarak nerelerde, yani nerelerde çalışabiliriz? Bizim bundan sonraki gideceğimiz hangi kulüp bizim açıkçası hem gelişimimizi hem de daha rahat bir ortam sağlayabilir diye düşündüğümüz takımlar arasının başında geliyordu Alanyaspor. Çünkü Alanyaspor uzun yıllardır işte hem başkan istikrarı, yönetim istikrarı yaparken aynı zamanda burada daha önce işte Sergen Hoca olsun, Çağdaş Hoca olsun, Farioli Hoca gibiler burada e, sağlıklı, başarılı işlerle işler yaptılar. Kendi gelişimleri için de çok e, önemli adımlar attılar. Bizim de açıkçası burayı tercih ederken e, bu faktörler çok önemliydi. Dediğim gibi e, başladık. E, tabii ki geldiğimizde biraz sıkıntılı bir durum vardı. Çünkü e, son maçlarda bizden gelmeden önce e, skor olarak hem de açıkçası e, gol yeme anlamında biraz bazı sıkıntılar vardı. Biz de burada ekibimizle beraber yoğun bir şekilde çabayla, oyuncularımızın tabii ki e, gayretiyle beraber bu takımı sağlam bir yere getirip sezonu sağlıklı bir şekilde bitirmeyi hedefliyorduk. E, başkanıma da hatta ben e, imza atmadan önce e, bu sene e, çok harikalar yaratabileceğimizi değil ama bizim için önemli olan burada skor almamız gerektiğini ve bu skor almamız için de şu an mevcut kadromuza, şu an e, ligin e, bulunduğumuz konumuna göre sonuç almamız gerektiğine yönelik görüşmeler yaptık. Oyuncularımızla da bunu paylaştım. E, dediğimiz gibi burada bir Ümraniye maçıyla başladık. Sonra zorlu bir Adana Demir maçında da açıkçası oradan da aslında puanla dönebilirdik ama e, hem Adana Demirspor'un e, iç saha avantajı hem oyun gücü açıkçası orada bizim e, biraz savunma kısmında e, yediğimiz basit gollerle mağlup olduk. E, Konya maçını değerlendirecek olursak açıkçası orada da kötü bir oyun yoktu aslında ama özellikle birinci ile ikinci yediğimiz gol e, bizim işimizi çok daha zorlaştırdı. E, onun için bu Kayserispor maçı bizim için inanılmaz önem taşıyordu. Oraya da gittik. Oyuncularımız sağ olsunlar e, ilk dakikadan itibaren çok iyi konsantre olup aynı zamanda çok disiplinli bir şekilde sahada inanılmaz bir takım savunmasını sergilediler. E, maçtan sonra da siz de eminim e, istatistiklere bakınca topun daha fazla Kayserispor'da Kayserispor'da olduğu bir maç oldu ama biz zaten bunu planlarken de böyle istiyorduk. Dedik biraz daha bekleyen, topun arkasında özellikle savunma kısmını iyi yapıp e, rakibimize alan vermemeyi düşünüyorduk. Çünkü Kayserispor'u analiz ettiğimizde özellikle e, Hücumsal anlamda hem orta sahadaki oyuncuların e, topla dikine koşuları, Cardoso'nun özellikle savunma arkası koşuları ve aynı zamanda orada boşluk bulmayınca kenar ortalarıyla çok etkili olduklarını e, analiz ettik. Oyuncularımızla paylaştık, çalıştık. Sağ olsun oyuncularımız da dediğim gibi inanılmaz bir e, konsantrasyon ve disiplinle e, savunma kısmını iyi yaparken önde de çabuk oyuncularımız skora gitti. E, net bir skorla da galip geldik. Tabii ki bizim için çok çok önemli bir maçtı. E, çünkü bundan sonraki iki maça çıkarken puansal olarak daha rahat bir şekilde maça çıkmak istiyorduk. E, oyuncularıma bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Hocam e, Erhan Sayan ben de tebrik ederim. E, hakikaten e, planınızın tutması anlamında değerli maç oynadınız.
Tamam hocam.
E, o açıdan tekrar tebrik ediyorum.
Evet hocam.
E, bir de sizin tabii Hatayspor'dan önce de e, kulüpler var e, çalıştırdınız ama Hatayspor'dan bu yana bir Ömer Erdoğan profili var. Doğru isabetli transferler yapan, aynı zamanda fırsat buldukça da genç oyuncuları sahaya süren, e, o yönde de transferler yapan veya sahaya süren bir profiliniz var. E, hatırladığımız kadarıyla Bertuğ siz Hatayspor'a getirmiştiniz.
Evet.
Şimdi de, deprem nedeniyle Antalyaspor'a geldi.
Evet.
Ankara Gücü'ndeyken yine genç Milson e, bu hafta da golünü attı.
Evet. Evet.
Zaman zaman oyuna sonradan girdi ama ilk on birde oynayınca daha faydalı olduğunu gördüğümüz bir isim. E, işte bugün de bu, bu haftada Erencan belki çoğu kişinin beklemediği işte Wilson olsun kenarda, Cavalier olsun bu isimler varken e, genç e, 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 çocuğu sahaya sürdünüz.
Evet.
yirmi bir yaşında belki hani e, genç bir isim on beş dakikada iki gol attı. Ya bu açıdan da bu genç isimlerle birlikte yürümek de e, sizin bir e, şiarınız oldu diyebiliriz. Bu konuda neler söylersiniz hocam?
Ya tabii ki belki klişe olacak ama benim açıkçası çok yaşa öyle bir takıntım yok. İyi, hırslı, istekli, o formayı gerçekten istiyorsa ve hak ediyorsa ben yaşa bakmaksızın veya daha önceki kariyerine bakmaksızın o arkadaşlarımıza da e, görev vermeye çalışıyorum. Dediğiniz gibi biz Bertuğ'u Hatay'a aldığımızda kariyerde çok forma şansı bulmuyor. Açıkçası biz aldık. Almayla beraber normalde kulüp e, oyuncuyu İskenderun'a kiralamaya e, düşünürken ben kesinlikle Mehmet Diop'un arkasında benim alternatif santraforum olarak düşündüğümü ilettim ve İskenderun'a e, kiralanmasına karşı çıktım. Bizim dönemimizde de yanlış hatırlamıyorsam birisi Trabzon maça ilk on bir olurken on altı on yedi tane maçta görev verdik. E, Bertuğ da gerçekten e, hem karakteriyle hem çalışkanlığıyla, profesyonelliğiyle ve yetenekleriyle e, umut ediyorum önümüzdeki yıllar çok ciddi Türk futboluna damga vuracak. Ee, burada da
Hocam e, hocası Volkan Demirel hocamız da yeni Haaland diyecek kadar da hani böyle ona güvenini belirtti.
evet.
Yani e, oyuncunuzun bu şekilde tanımlanması da e, tabii ki değerli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çünkü gerçekten biliyorsunuz son yıllarda özellikle e, forvet anlamında çok fazla e, milli takımlarda çok tercihimiz olmuyordu. En son işte Burak Yılmaz e, Türkiye'ye de çok ciddi damga vurdu. Devamında Cenk Tosun'un işte o mevkide böyle hem e, bitiricilikle beraber hızıyla, işte savunma arkası koşularıyla, hava hakimiyetiyle Bertuğ da açıkçası bu kriterlerin hepsine sahip olan bir kardeşimiz. En büyük özelliği bana göre, bana göre çok iyi çalışan, gerçekten oynattırmadığınız zaman da her antrenmanda yüzde yüzünü veren, aynı zamanda hocaların işte çalışmak istediği bir oyuncu tarzı. Çünkü dinliyor, kendini geliştirmek için bizim vaatlarımızı, işte önerilerimizi ciddiye alıyor, onu uygulamaya çalışıyor, kendine çok iyi bakıyor. E, babası da zaten eski bir futbolcu, o da çok e, doğru yönlendiriyor. Dediğim gibi e, Bertuğ'un e, bundan sonraki gidişatı da e, inşallah çok daha yukarılarda, çok e, farklı e, seviyede olacağına inanıyorum. Çünkü bu zaten yeteneklere sahip. E, bunun üzerine zaten bir de çalışırsanız, kendinize iyi bakarsanız olmaması için bir neden yok. Şimdi burada da Erencan'la birlikte çalışma fırsatımız oldu. E, Erencan kardeşimizi de ben e, Galatasaray'daki altyapı döneminden beri takip ettiğim, e, hep aklımda olan bir oyuncuydu. E, Eyüpspor'a transfer olduktan sonra hatta bizim Hatay'la bir tane kupa maçında e, rakip olarak oynadığı maçta açıkçası bizim e, bize çok ciddi sıkıntılar yaşattı. Oradan hep aklımızdaydı. Hatta biz e, o sene e, Hatayspor'a kendisini transfer etmek istedik ama e, ondan e, çok başarılı olamadık. Alanyaspor'a geldi. Şimdi burada birlikte çalışma fırsatımız oldu. E, kendisi de geldiğimizden beri antrenmanlarda inanılmaz e, özel yeteneklidir. Çünkü e, bu fiziğe, bu hız gerçekten e, herkese nasip olmuyor. Yaklaşık e, bu haftada yanlış e, hatırlamıyorsam yaptığı bir tane sprint koşuda otuz yedi nokta altı kilometre hıza yetişti. Bu da düşünün bir Mbappe, bir Haaland seviyesine gelir. Türkiye'de belki bunun üzerine çıkabilecek bir oyuncu var mı bilmiyorum. Bir de bir doksan küsür boyunda, aynı zamanda o çok da e, karakterli, çalışkan bir kardeşimiz. Ya bu hafta da bizim bu oynayacağımız maçta hem e, geldiğimizden beri antrenmandaki o gayreti, çalışması e, bizi açıkçası bu maça çıkarken çok umutlandırdı. Kendisiyle de görüşmemde çok güvendiğimi, bu oyun buna bu hafta çok uygun olacağını söyledim. Ee, bazı şeyleri, detayları anlattık. Ne, nerede, ne şekilde koşup kendisine daha avantaj sağlayabileceğini. Ee, takım olarak da e, kendisinin bu hafta iki gol atma, iki gol atmasına çok yardımcı oldu tabii ki abileri, takım arkadaşları. Onun adına da çok mutlu oldum çünkü çalışmasının, e, beklemesinin karşılığını aldığı için e, onun adına da çok e, mutluyum.